Tamam, bu öldü. Var var var. Geride geride adam.
Gel gidiyor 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 gidiyor.
Vallahi tuttum.
Sokmadım sokmadım.
Kaydettim, kaydettim.
<laughs> Nasıl
Epik bir andı.
Nerede kaydettim?
Epik bir andı.
Hiçbir şey yok.
Orada bura bak bir.
Hiçbir şey yok.
Girilmiyor mu içeri? Sarkıtım ben tutuyorum sizi.
<laughs>
Tamam, creeper yok. Vallahi yatayım artık. Yer mi var orası? <laughs> Ben nereye yatacağım?
Ya yatak bu talaya gitti.
Beyler ya siz de uyku tutmuyor.
<laughs> Harbi hiç uykusu.
<laughs> Beyler ya ben uyku tutmadı.
Ya bu ses ne ya? <laughs>
<laughs> Allah aşkına yatın ne olur.
Oğlum eve hırsız girdi. <laughs>
Sivrisinek gibi.
Kanka cam mama için nefes alamıyorum.
Ya, uyu amına.
Cam açtım cam.
Beyler ben şarkı açacağım, sizi bozarım.
Uf, hava soğudu ya, dur kapatayım camı.
<laughs> Acıktım ya, bir yemek yiyeyim. Yumurta yiyeceğim ben bu arada.
Beyler ben bir telefonla görüşüp geliyorum.
<laughs> Sahurda suyu çok kaçırmışım. <laughs> Beyler dışarı baksanıza buradan.
Okum yok ki. Şöyle bir şeyim var kanka, al. Kanalı. Buradan şeye, oradan geri aynı yere.
Alamadım alamadım. Ben de alamadım, girdim.
Aldın oğlum, aldın, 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 aldın. Neyi alamadın kanka ya?
<laughs>
Neyi alamadın ya? Ya nasıl alamadın? Ya nasıl alamadın kanka?
Kanka niye alamadım deyip geri dönüyor kanka, ben gidelim geri dönelim. <chuckles>
Alamadım diyorum. Aldın aldın diyor.
Ya dur bekle Buğra şunu çekelim.
<laughs> Deli deli tehlikeyi hemen geri al.
Ne kanka? Bir.
Murat takla atacak kanka, takla atacak, ne yapıyorsun?
Oh gördün mü? Gördün mü ayaklarımı?
Sağa döneceğim biliyorsun değil mi?
Kanka ben hız kesme. Hayır ya.
Ya senin ağzını sıçayım kanka.
Oha!
Senin ağzını. Helal lan. Ananı sikeyim, biri geliyor. Kanka.
Atlasana aşağı atla.
Kanka.
Aa bug'a girdik. Daha Heh, tam çekmene gerek yok.
Heh.
Atlardık tekrar. Tamam atsana kendini aşağı.
Kanka inat ettim, gelsenize.
Ben çok eğleniyorum gelmeyeceğim.
Hadi. üç, iki, bir.
<laughs>
Bir.
Çek beni amınızı sikerim bak çekin beni. <laughs>
Bura. Bura. Yapma.
Sola.
Yapma.
Şurada dikkat ediyorduk. Şu burada değil.
Buralar basit.
Zıplamanıza gerek yok. Zıplamayın. Zıplama. Zıplama. Zıplama.
üç. En ucuna atlıyoruz.
En uca bilmem.
Bir, iki, üç.
Dur lan dur gelmemiş lan kanka.
Dur değil. O nasıl olur?
Ben hiç bekle söylemiyor, hiçbir şey demiyor, hiçbir şey demeden.
üç. bir.
Oğlum buradan ya.
Gel abi.
Kanka burada yok galiba.
Şimdi bir, iki, en ucunda duruyoruz tamam mı? Gerek yok buradan sonra. iki, üç.
Da gir.
Yürü abi. bir, iki, zaman atlayabiliyor muyum?
Koştuğuna geldikçe.
Beyler başladık artık. Sanki hatayı ben yapmıyormuşum gibi.
Hadi. Ucunda duruyoruz.
Dur. Bura, bura.
<laughs> Bura ne yapıyorsun bura? üç. Geldiğinde koşuyoruz.
Dur dur geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Beyler ısınma turu diyor. Isınmıyorsunuz. Hani hava çok mu soğuk ki?
Ben, ben... Ama e, şey oluyoruz. Ne denir ona? Semaver sermaye oluyoruz biz adama.
Semaver.
<laughs>
Ameliyat ortamı hazırlamışlar harbiden, helal olsun.
Oğlum hiç steril değil ki.
Sterilizel.
Etrafta toz var, taş var.
Sterilizel.
Tamam kanka.
Alsana, topunu alsana. Metin.
Ustura.
He?
Ustura değil mi bu?
Ya.
Bir mola alabilir misiniz ya?
<laughs>
Sus kanka. Şu an sen neye bakıyorsun? Aynı şeylere bakmıyordum.
Bakıyorum.
Ben şu...
Ona sildim galiba ama.
Oyunun ismini aklayamadım. Oyunun ismi aklıma gelmiyor şu an.
Aklayamadım ben de <laughs> oyun ismini.
<laughs> Kara
Neyse.
Mola kanka.
parakla. Kara parak mı aklın?
Kara para hatırlayamıyorum beyler, durun bir. <laughs> Neydi? Lethal Company.
Bura, bura bende biraz para var da onu hatırlamamız lazım kanka.
Let...
Yani
Var mı tanıdık?
Kanka mahkemeye çıkacağım. Beni hatırlamadılar.
Oğlum nefret ediyorum lan sizden vallahi bak. Arada bir ya benim yeni bir arkadaş grubu daha yapmam lazım.
Kanka, kanka geçen ilkokul arkadaşımı gördüm de ismini söyleyene kadar aklamadım.
Orası falan.
Birebir aynısı. Ha, bir de şu varmış beyler, görmemişim.
Daha daha fail.
Yine aynı yer abi. Yo değil.
Aynı yer aynı yer. İlerisi.
Geldiğinde koşuyoruz.
Dur dur geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Burada baya
Geri alsana kanka. Bir insan üç kişi daha uyumsuz çalışamazdı ya kanka.
Ya yemin ediyorum. Gördüğüm en kötü Chained Together oyuncuları. Geldiğinde gidiyoruz diyor, bir tek ben gidiyorum ama.
baya kötü oynamışız lan.
Geldiğinde koşuyoruz.
Geldiğinde koşuyoruz demiş, koşmuş.
Öbürü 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 bak öbürü öbüründen bahsediyoruz.
Koşmuşum işte.
Geldiğinde koşuyoruz.
Dur dur, geri gel, geri gel.
Herkes sırayla aynı hata yapıyor. Bak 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 şimdi bak. Bak şimdi bak.
Geldiğinde koşuyoruz.
Bak bir ben tamam ben gittim. Geri dönüyorum.
Karnım ağrıyor.
Cem gidiyor. Cem, Cem dönüyor. Tamam.
Dur dur, geri gel. Geri gel. Geri gel, geri gel.
Canım yanıyor. Karnım ağrıdı.
Dur öyle. Gülme. Canım acıyor. Canım acıyor.
Baba ağzıma sıçacak.
Ter içinde kaldım gülmekten ya.
Canım acıyor, canım acıyor, canım acıyor. Canım acıyor. Oh, karnım ağrıyor.
Babam ağzıma sıçacak.
Oh.
Allah çarpsın ağlıyorum kanka. Yemin ederim ağlıyorum gülmekten.
Ben de ben de. Oh.
Kanka buranın pamuğunu alsana.
Oh.
<laughs>